Celal Bayar bizim köyle sahip çıkıyor burada. Öldüreceklermiş buna. Bizim köyde imam olarak tanıyorlar. Bunu saklıyorlar. Tabii ortalık yatınca bu Ankara'ya dönüyor. Oradan buraya adamlarını gönderiyor. Dağyeni köyünde ne ihtiyacı varsa görün. Hı. Bizim ihtiyarlar dediler. Yerin sağ olsun, bizi su getirmesin yeter. Başka bir şey istemezse. Başka bir şey istek. Hayır. Sadece bir su istemişler. Yol mu yok o zaman, yolu isteyen yok. Eşek beygiri var o zaman. İhtiyarlar eskiden de öyle. Göz, şimdiki nesil olsa bırakamıyor. İstemedik bir şey bırakmaz. Öyle bir fırsat olacak. <laughs> Bırakır ama <laughs> otoma yaptırlar buraya. <laughs> Ama ihtiyarlar eskiden gözü şeymiş ya. Ufacık bir şeyden doyuyormuş yani. Bir su getirmiş yetmiş köylüye. Evi var orada. Adem e, Ahmet Aydın olarak onlar kullanıyor o evi de. Yani o evi yıkamıyorlar, şey yapamıyorlar. Sit alanı olarak koruyorlar yani o evi de. Celal Bayar'ın evini.
Yunanlar çete zamanında Celal Bayar kaçışı ediyor. Buraya Galip Hoca olaraktan geliyor. Yunan zamanında bu olan hadise. Burada saklanıyor adam. Koyuları koruyor. Burada Galip Hoca bile yiyorlar. Tabii biz atalarımızdan duyduklarımıza göre, anlattığımıza göre bize müddet kalıyor burada. Buradan aşağı giderken Kızılcıkpınar köyü var eski.
Evet.
Tarihi bir köy oradan. Orada sandığın içine sarılı Yunan, İtalyan şeyleri, şeyler orada çeviriyorlar. O kim? Galip Hoca. Galip Hoca şeyinden Germencik'ten trenimizi Ankara gönderiyorlar. Sonra zaman geçiyor, zuhur geçiyor. Cumhurbaşkanı oluyor. Cumhurbaşkanı olduğu zaman bizim köye bir hediyesi bu. Bir hatır olarak burada onun eseri.
Dedem yılla zamanında kalmış bu Celal Bayar bizim evde. Çetin zamanında geliyor buraya bu. Köyde saklıyorlar. Köyün ilerli yerlerindenmiş herhalde dedem. Gelmiş mesela burada saklamışlar buna. Bir ay falan kalmış yani bizim evde. Oradan buna sarıyorlar mesela hasırın arasına mı sarıyorlar, kilimin arasına mı sarıyorlar. Götürüyorlar aşağı. Kızılcıpınar'a götürüyorlar. Oradan Ankara'ya gidiyor bu. Oradan buraya bir şey gönderiyor. O köy diyor benden ne istese ben yapacağım diyor yani. O zaman Cumhurbaşkanıymış bu. Çeşme yaptırmamış yani buraya. Bu su çok zirveden geliyor dağdan. O seneden beri akıyor yani. Ya o zamandan beri ev duruyor öyle. Koruma altına alındı yani hep. Biz bir şey yapamıyoruz. Ben bir çivi çakamıyorum. Ev öldürüyor. Mesela üstleri göçüyor. Tamir yaptıracağız, yaptırmıyoruz. İlgilenseler iyi olur yani bu, bu ev için. Çürüyüp gitmesin, ya heder olmasın ev. Bir restore edeceğiz diyorlar. Biz bunun bir restore edilmesini istiyoruz. Mesela bunun Celal Bayar'ın torunlarından veyahut vakıflardan, kim vakıfsı yani. Onlardan bir yardım istiyoruz yani. Köyü geldiği dönemlerde böyle bu şekilde gelmiş yani köye. İşte bu Cumhurbaşkanımızın hali yani. Bu o, o, o an hali.
İzmir'den geliyor buraya, e, Karisma Efe, Çolak Efe'yle buluşuyorlar köyde. Köylüyle hoca olarak da otuz beş mesela kırk gün net bilmiyorum. Burada kalıyor. Ondan sonra buradan e, Çolak Efe, e, Karisma rahmetli istasyona iniyorlar. İstasyonda İngilizler basıyor. Orada e, hasırı sarıyorlar rahmetli Bayar'a, dayıyorlar. Ondan sonra tren bindiriyorlar, Ankara'ya gönderiyorlar işte. İngilizler basıyor çünkü. Hasırı sarıyorlar, hasırla oraya dayıyorlar. İngiliz'e gitti, Çolak Efe'yle Karisma'yı çıkarıyor, gönderiyor bunlara. Tek başına. Aynı geliş de aynı bu fotoğraftaki gibi, gidiş de aynı. Buradan e, mezarını toprak götürüyordu yıllar evvel. Şu an gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Muhtarlık biliyordu yalnız. iki bin beşler, iki bin lirada gidiyordu toprak. E, zamanı geliyor, Cumhurbaşkanı oluyor, diyor ki isteyin mesela köyü Allah olsun bir çeşme yaptırıveriyor. Türkiye dendiğine göre üç yerde var. Biri Bursa, biri burada, biri bilmiyorum nerede olduğunu. Üç çeşme. Buraya e, Cumhurbaşkanlığı danışmanlığını gönderiyor, nesini gönderirlerse muhtarlığı diyor ki ne isterse istesin dayanı köyü, elimizden gelen yapalım diyor. O zaman bizim muhtar da su istiyoruz diyor, işte çeşme oluyor. Başka bir şey olmuyor. Başka bir istese de o zaman o dönemde de yolumuz doludu, elektrik doludu. Çünkü köye kendi köyü gibi benimsemiş rahmetli Bayar. Elinden gelen yaparım demiş. bin dokuz yüz elli yedi yılında oluyor zaten çeşme. Asılıp durur da. Hatta yazıyor önünde mübarek su gibi aktı kalbimiz Bayar'dı. Eski adamlar başka bir şey. Çünkü dedim ya, vatanını, milletini sevene bambaşka. Aynı böyle daha sarıklımış başı. Hoca olarak geliyor. Bu, bu mesela burada çekilmiş, sonra mı çekildi, o arada çekildi. Yani silah hepsi var tabii. Fakat buna e, Çolak Efe, Karisma Efe, bu tabii belli bir yere çekilmiş, gösteriliyor silah. Başka yere göstermiyor. Yani. Halk arasında göstermiyor silahını. Mesela sen, ben, üç kişi biliyor, samimi olan kişiler biliyor. Onu da ben diyor mesela Galip Hoca'nın, Bayar'ın demiyor, açıklama yapmıyor. İlk giderken tren bindiği zaman söylüyor, söylüyor, söylemez bilmiyorum yine o tarihte. Sadece burada kalıyor. Allah rahmet eylesin hepsine. Yaşantısı bu işte.
Yunanlı yapmış bu eve. İlk bu ev kuruculuğunda yani köyün. Hani bir ay kırk gün yani burada kalıyor. Buradan işte dediğim gibi götürüyorlar sonra bir ay kırk gün sonra. Burada durmuş yani. Burası da bunun şeyde pencereydi. Banyo. Ha, burada da o. Aynı. Aynı burada da o.
Bir de iki evmiş o zaman burası.
Burada bırakmamış ki. Teli duruyormuş genelde. Oraya gidiyormuş abi. Buradan ben bile biliyorum. Sonunda yapıldı da. Ee, değil mi?